Dayı nasılsın?
Kötü.
Sokağa.
Birader az baksana. Ya bu Abdullah varmış. Nasıl bulacağız onu?
Hangi Abdullah?
Ya ileriden seni gösterdiler. Abdullah derseniz yardımcı olur dediler.
Ne konuda kardeşim?
İşte karı kız mevzusu canım.
Bir tane kız var ama meşgul şu an. 2 saat sonra gelirseniz bir kişilik rezervem var.
Baksana. İsim neydi?
Barkın.
Hatırladım seni Tayfur. O geceyi hatırladım. Biliyorum. Çok içkiliydim o gece.
Öyleydin Asuman. Beni sonradan hatırlayamayacak kadar sarhoştun. Her gece geldim biliyor musun? İzmir'de o ay, o sene bir ay çalıştım. Her gece geldim seni seyretmeye. Her gece gül gönderdim sana. O alıcı metinler falan beraber yemeğe çıktık, hatırlıyorsun değil mi onu? Ya bir alaka gösterdin bana. Dedim Allah'ım ya bir ümitlendim, bir şey mi başlıyor acaba dedim. Benimle sevişirken çok sarhoştum. Ulan dedim kalkıp gideyim şuradan. Ama erkekliğime yediremedim. Bir de basılıyorduk. Sevgilin gelmiş, nişanlının aşağıda telefon açtılar lobiden. Dediler ki nişanlısı geldi falan. Bana dedin sen git buradan. Gittik. Sonra da siz evlendiniz.
Hiçbir şey yarım kalmıyormuş hayatta, onu öğrendim. Bak gene karşılaştık.
Karşılaşmadık ki Asuman. Ben yaptım.
Şu Allah'ıma hayretler ettim dedim, nasıl bana böyle bir aşk verdi? Bana bir aşk vermiş. Sadece kendisini seveceğim kadar bir aşk. Seni vermiş. Evlendiğim kadını senin benzerinden seçtim. Senin hayalinle aldattım o kadını. Onu öldürdükleri zaman üçümüz birden vurdular Asuman. Seni de vurdular. Beni de vurdular. Ağır yaralı dolaştım bu alemi ben Asuman. Sakat dolaştım. Seni yeniden görünce karım canlandı gözümde. Sen canlandın. Benim yaram kapandı. Şunu bilmeni isterim. Seni benim kadar seven olmamıştır bu alemde. Ama şimdi ben yokum.
Keşke haberim olsaydı. Keşke bilebilseydim. Ama ne bilecek ne görecek haldeydim. Her gece bekledim pencerelerde, Allah'ım bir çare ver. Şu evden kurtulup kızımı alıp gideyim dedim. Sen geldin. Sana kendimi affettiremem ki. Şimdi yokum diyorsun. Haklısın. Ama ben sana aşık oldum Tayfun.
Ben sana oldum olasıya aşığım Asuman. Eğer mümkün olsa şu kızını alıp buradan gitmek. Ama mümkün. Korkuyorum Asuman. Ölmekten korkuyorum. Birisini öldürmekten korkuyorum. O zamanlar her şeyi yapacak kadar gözüm karaydı. Ama şimdi
İyi akşamlar Asuman Ceylan. Ne o, sevgilinin yanından mı geliyorsun?
Çekil yolumdan.
Kızın da sen de orospuluk kovalıyorsunuz değil mi?
Kızım da ben de başımız önde yaşıyoruz.
Kızın orospu. Barkın onu Laleli sokakta satıyor. Sen de tenezzüh motorlarında fingir diyorsun. Beni de uyuyor zannedin.
Kendinde değilsin Necdet. Çekil.
Bak. Kaldığın yere gittim. Kimle yatıp kalkıyorsun, kimlere kendini satıyorsun diye bakmak için. Bak ne buldum? Orospuluğunun vesikası. Senelerdir o herifle birliktesiniz. Yürü eve.
Necdet.
Yürü lan eve! Yürü dedim sana! Yürü! Yürü! Yürü.
Ne yaptın hacım? Ne yapayım? Ya biz bayağı düşündük tamam mı? Hatta ben dedim söylemesek mi acaba falan diye. Ama belki bilmek istersin, yapacağım bir şey vardır filan. Üzüntülüsün de bir yandan. Ama bir de niye saklayalım bilmiyorum ki yani. Ya oğlum sen anlatsana şunu be.
Abi biz Sadi abiyle beraber akşam... Abi senin de ne kısmetsiz bir zamanınmış be. Öf. Allah yıllar sonra karşına çıkardı aşkını. Onun başında bir bela. Hadi o olmasa başka bela. Sen sevdalanmışsın şimdi kadına. Kız orospuluk ediyor be abi.
Nerede?
Nasıl abi?
Nerede gördünüz oğlum?
Kızı Jacqueline Otel'in orada.
Gördüğünüzde ne oldu Sadi?
Pezevengi var, satıyor kızı. Bize bile satmaya kalktı.
Duruma el koyalım mı hacı?
Nasıl el koyacağız?
Kız orada. Kadın ayrı zorda. Hani biz üzerimize düşen ne varsa yaparız. Sen bilirsin.
Aynen abi. Evelallah yani.
Sen bilirsin.